Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Ben daha yeni kalktım. Saat 10'da mı ne kalkmıştım. O yüzden özür dilerim uykulu gözüküyorsam. Şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> gördüğünüz gibi slime'larım var. Ben önceden yapmıştım. Ben su içtim o yüzden arkadaşlar bu duvarda. Arkadaşlar ben bütün slime'larımı bitirdim. Hepsi bunlar arkadaşlar. Yeşil, arkadaşlar burada bu turuncu yoktu. Ben bu turuncuyu ha işte arkadaşlar ben bu turuncuyu bakın. Elime yapıştı. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı koyayım. Çıkartayım. Elimden şunu. Çık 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 hadi. Şöyle. Ha tamam arkadaşlar. Şimdi ben çıkarttım arkadaşlar bunları. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü <clears throat> işte sarı, yeşil, kırmızı, pembe, mor derken, beyaz derken, turuncu, işte derken arkadaşlar bir sürü tamam. Ay tırnağıma yapıştı. Kalır da. Ha, arkadaşlar şimdi <clears throat> burada arkadaşlar ben bunu karıştırdım. Bu artı bu. Bir de arkadaşlar şu kırmızıdan karıştırdım arkadaşlar. Bu arada bitti. Hepsi. <clears throat> Bu için karıştırdım arkadaşlar. Bu renk elde ettim de böyle fosforlu arkadaşlar benimki. Siz isterseniz alabilirsiniz. <clears throat> Ben aldım da yaptım. Arkadaşlar bu arada ben bunları yaparken ilk yaptığımda böyle cıvık cıvık oluyordu arkadaşlar. Her tarafımıza yapışıyordu. Ben babam bir çözüm buldu. Onu biliyorsunuz zaten. <laughs> Böyle <clears throat> şuraya böyle bir tane borakslı su yapın belki olur dedi bana. Böyle cıvıklık yap tam böyle normal olur dedi arkadaşlar. Ben de bana dediği taktiği yaptım. Ve oldu. Abi şu anda kopuyor. Çünkü ben iki elimle yapmıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ben koysam. Ben kamerayı şöyle koysam. Bir dakika. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın şimdi ben şuradan. Mesela sarıyı alayım ben. Şimdi sarıyı aldım. Arkadaşlar bakın. Aslında arkadaşlar uzuyor böyle. Ama kopuyor. Bir de yavaş yavaş çektiğinizde uzuyor arkadaşlar böyle. Ama hızlı çektiğinizde bakın kopuyor. Ya da böyle kopuyor. Arkadaşlar böyle hepsi <clears throat> derken ama elime yapışmış kırmış slime.
Neyse. İşte arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar size. <clears throat> İşte arkadaşlar bu aslında bir slime arkadaşlar. Burada dünden beri kalmış, böyle kurumuş. Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha slime yaptım böyle. Hafif böyle fıstık yeşilli gibi değişik bir yeşil yaptım arkadaşlar böyle ben. Maviyi karıştırdım. Ben şunu karıştırdım, bitti tabii ki. Ondan sonra silcer koydum. Beyaz karıştırdım. Bir de yeşil karıştırdım arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi elime alıp oynayalım arkadaşlar böyle. Ha, ama arkadaşlar şu boraks, eğer sizin evde boraks varsa azıcık suda böyle aşırı kaynar sıcak bir suda eritin arkadaşlar, böyle gerçekten oluyor yani boraks. <laughs> Ben nereye çekiyorum ya? Yatağımı çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada elime de yapıştı. Bakın şunu parmağımı falan. <laughs> Şuraya ben noob adam çizdim. Söyleyecek bir şey bulamadım ya. Bekle bir düşüneyim. Tamam, aklıma bir şey gelmedi arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada. Bakın hepsini göstereceğim size şöyle. Boğazını sıktım ya slime. <laughs> Slime'ın da boğazı olmaz da. Ay düştü. Şöyle aldım. Öyle bakın burada bu var. Ben bunu sanırım çok fazla kattım şeyi. Arkadaşlar bu arada fazla kaçırmayın arkadaşlar böyle size yapmak istiyorsanız. Çünkü <clears throat> arkadaşlar ben yapmıştım. Böyle böyle kurudu, böyle vıcık vıcık olmadı arkadaşlar slime gibi. O yüzden bakın en az şu kadar koyun arkadaşlar. Bakın ben göstereyim hemen size. Bakın arkadaşlar. Bakayım. Evet, tam bu kadar koysanız böyle pıt pıt böyle 2-3 damla koysanız arkadaşlar tam bu kadar koymanız lazım. Ancak o kadar koyunca böyle oluyor arkadaşlar. Bu arada kendinden uzamış bu. Bazı kavunların içi hani böyle renk oluyor ya işte o renk. Yani burada bir tane sarımız var. Limon. Limon sarıya benziyor. Bir de kırmızı. Bakın. Yani burada adı neydi ya işte yeşil. Burada beyaz var arkadaşlar. Ben bu beyazı şununla yaptım arkadaşlar. Normalde bakın böyle ve ten rengi gibi gözüküyor.
Ama böyle ten rengi, ay ne ten rengi ya. Renklerin adını unuttum. İşte arkadaşlar böyle bakınca böyle şeye benziyor. Ne lan? Yani işte bakın böyle beyaz gibi. Annem Nado'ya bakıyor. Ay, arkadaşlar bir de ona söyleyeyim, benim kuşum babacım aşkım cici kuşum diyor benim kuşum. İşte bakın şöyle, ben niye bunu tutup duruyorum? İşte böyle bu böyle beyaz böyle şeffaf renge benziyor. Ama yapınca böyle oluyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar şimdi yeni yaptığım renk sizce ne arkadaşlar? Ve bununla bu kanka olabilir mi sizce? Aslında olabilir de. Yani aynı renge benziyor. Kuzenler bunlar ama bu daha koyu. Arkadaşlar sizce bu yeni yaptığım renk de güzel mi? Şöyle bu tasın renginde gibi. Arkadaşlar ben buna bir sürü slime'lar yaptım. Arkadaşlar bakın. Önceden ben sabunla şeyle böyle slime yapacağımı sanıyordum. Ama maalesef ama maalesef olmadı. Ben bunu o kadar boraks kattım arkadaşlar. Yani banyodaki bütün her şeyden kattım ama olmadı arkadaşlar. Videolardan başka işte bazı YouTuber'ların videolarında hep böyle yapıyorlar. Ben de bir gün böyle bütün şeyleri, sabunları bitirdim. Babam da işte o yüzden bana slime aldı. İşte böyle. Böyle arkadaşlar. Yani bir sürü renk var arkadaşlar böyle açıkçası. Göstereyim. Binlerce renk. Adam var. Söyleyecek bir şey bulamadım ya. Yani arkadaşlar ben bunlara belki sim falan da yapabilirim. Hem yapmam. İstersem yaparım, istersem yapmam. Her neyse arkadaşlar işte. Arkadaşlar sizce arkadaşlar herkes yorumlara yazsın. Siz de böyle slime ister miydiniz, istemez miydiniz? Arkadaşlar yani ben slime'ı kim istemesin ki? İster miydiniz, istemez miydiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam baba. <clears throat> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Böyle tarz başka videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bay bay. Slime. Bay bay.